Yani çok dikkat edin. Memleket provokasyonlara açık. Şu anda İsmail Ağa adına, efendim benim adıma, efendim, Marifet'in efendinin adına siteler kuruyorlar. Yalan yanlış efendim görüşler söylüyorlar. Ortalık zaten toz duman. At izi it izine karışmış. Kendilerini önce kabul ettirirler. Senelerce takva geçinirler. Görsen Hazreti Ali'yi şehit eden adamı görsen sabaha kadar namaz kılıyor. Sen yatsan o yatmaz. Namazları sizi aldatmasın. Kılık kıyafetleri sizi aldatmasın. Şia'nın ajanları dolu. Şia'nın ajanları dolu. Şu anda bile giriyorlarmış Şia'nın adamları. Ehl-i sünnet kıyafetiyle Suriye'de ehl-i sünneti kesiyorlar. Çünkü ehl-i sünnet ne desin? Bizi ehl-i sünnet yapıyor ya bunlar desin. Halbuki Şia ehl-i sünnet kılığına giriyor. Çok acayip durumlar var. İçimize ajanlar sızabilir. Geçen ben haberler aldım, bazı medreselere girmişler. Talebe kılığında giriyorlar. Şia'yı methetmek üzere yani ama evvela kendilerini çok takva gösterecekler. Sonra memleketi parçalayacaklar, bölecekler. Şimdi tehlike nedir? Hristiyanlık niye üçe bölündü? Hristiyanlığı üçe bölen, yani ne işte Ortodoks, Katolik, Protestan, bunları üçe bölen kim? He? Yahudi. Bunu Hristiyan kendi üçe bölünmedi. Yahudi üçe böldü onu. Neden? Balus mu ne Palus? Bu adam Hristiyan oldum dedi. İsa benim içime girdi dedi. O kadar ibadet etti. Onları böyle gördüler, baktılar. Biz tefsirde yazdık bunu. Efendi Hazretlerimizden yazdık bunu yani. Bütün fırkalara efendim kendini öyle sevdirdi ki Hristiyanlığın merkezinde ibadetten de o kadar yemedi, içmedi, dediler uçuyor. Ondan sonra kendini intihar edecek ölmeden evvel dedi ben işte öleceğim, İsa'ya kurban olacağım, şudur budur. Üç kişiye ayrı vasiyet etti. Hepsine teke tek. Kimsenin bir şeyden haberi yok. Birine dedi ki İsa Allah'tır. Dedi ben öldükten sonra açıklarsın. Öbürüne dedi İsa Allah'ın oğludur. Tamam mı? Üç şeye böldürdü bunları. Üçünü de birbirinden haberi yok. Öldükten sonra o dedi bana bunu demişti, o dedi bana bunu demişti. Hepsi de yani doğru söylüyor ama herif canını da verdi ama Hristiyanlığı üçe böldü. Şimdi de adam Şiiyim diye gelmez. Vehhabiyim diye gelmez. Adam ehli sünnetin koyusuyum diye gelir. Şalvarı cübbeyi giyer. Bayram Hoca'yı şehit eden neliydi? Bayram Hoca'nın kalbine bıçağı sokan neliydi? Şalvarlı cübbeliydi.
Şalvar, cübbe, sarık, sakal sizi aldatmasın. Ehli sünnet itikadını izhar eder. Ona da bakmayın. Aşırı hareketler, ifrat tefrit, radikallik, adam beğenmemek, insanları hakir görmek, kendini üstün görmek, Efendi Hazretlerinin sevdiklerini sevmemek, Efendi Hazretlerinin gösterdiği insanlara efendim hakaret etmek. Dikkat edeceksin bunlara. Sen bunlara dikkat etmezsen nereye gidersin? Batıla gidersin. Efendi hala hayatında eshabım dediği, sevdiği, seçtiği, değer verdiği, yanında efendim bulundurduğu alimler var. Mübarek insanlar var, vekilleri var. Türkiye'nin her tarafında da var. Yani kendisinin bizzat yanında olanlardan bahsediyorum. Sonradan tabii binlerce çoğaldı o. Hepsini şu andaki gençler efendinin yanında imkan bulamadılar. Ama efendinin yanında olan insanlar belli. Alimlerimiz belli, büyüklerimiz belli şimdi. Sen şimdi bu insanları darbeleyen, bu insanların aleyhine giden adam efendinin yolunu savunabilir misin? Düşmanımı seveceksin, sonra beni sevdiğini söyleyeceksin. Nasıl akıl, nasıl fikir bu?